Hiç yalnız kalamadığımız bir çağdayız ya. Sürekli bildirim geliyor. Ee, tek başınalık yalnızlık mı demektir? Değil midir? Eyvah, kimse beni bulamayacak duygusu. Ee, uzaklaşmak üzere bir kaçış tepkisi mi oldu? Böyle C yapar. Kalabalığa da mı ihtiyaç var? Hani böyle yarasalar öyledir ya, bizi bir karanlığa çektiği doğru. Ben sana bakıyorum şu an. Buralarda ben de böyle içim biraz titremeye başladı.
Yalnızlık bir hastalık mı yoksa bir ihtiyaç mı? Gerçek sorun yalnız hissetmekte mi yoksa artık hissedememekte mi? Peki ondan neden bu kadar korkuyoruz? Belki de yalnızlıktan değil, bize göstereceği şeylerden korkuyoruzdur. Bugün bu videoda yalnızlığın psikolojik yüzüne birlikte bakacağız. Hadi gidelim. Merhabalar hocam.
Merhabalar Can.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bu haftamızın konusu aslında hepimizin sık sık hissettiğinden emin olduğum, ancak arttıkça bizi birazcık daha karanlığa çektiğini hissettiğim çok yoğun bir başlık olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Yalnızlık.
Hı hı.
Önce her zamanki gibi kafamdaki o soru işaretlerinin gitmesi adına genel olarak yalnızlığı nasıl tanımlarsınız, nasıl bakmalıyız? Buradan başlamak istiyorum.
Hmm. Evet. Bir içimi ürpertti yalnızlık e, dediğinde tekrar konuyu bilmeme rağmen. Yalnızlık nedir? Ee, tabii bu çok kişisel bir tanımdır herhalde herkesin yalnızlığı. Ee, ve yalnızlık hastalık mıdır, değil midir gibi belki ihtiyaç mıdır yoksa gibi soruları da peşinden getiriyor herhalde. Ee, ama benim için yalnızlık nedir diye tarif edersem, e, sesimin e, ötekilere erişemeyeceği ya da ötekilerin sesinin bana erişemeyeceği bir alan hali benim için yalnızlık. Ee, e, tabii bu yalnızlığın herhalde çok fazla e, katmanı da var. Yani bu halin kalıcı olması, istesen de erişememe hali e, bir tür yalnızlıktır herhalde. E, veya e, ötekilerin seslerini duyabiliyor olmak ama senin sesinin duyulmuyor olması da başka türlü bir yalnızlıktır herhalde. Veya e, aslında Bilmiyorum, başka sanki de daha derinliklerinde çeşitleri de varmış gibi bir halim var, duygum var, e, açıkçası yalnızlıkla ilgili. Galiba burada en çok yalnızlık tanımını belirleyen şey, e, şu oluyor. Yani bu bir ihtiyacımız mı bizim, yoksa içinden e, çıkmamız gereken, e, kurtulmamız gereken bir duygu mu? Tarkovski şey diyor, kend, tek başınalığa yalnızlık demeyecek şekilde kendinizi yetiştirin diyor. E, tek başınalık yalnızlık mı demektir, değil midir? Bir ilişkinin içinde yalnız kalınabilir mi? Ee, acaba ilişki yalnızlığın e, kontürü mü? Yani karşılığındadır. Yani ya ilişkidesindir ya yalnızsındır mı? Ee, gibi çok fazla soru var galiba içinde bu konunun.
Evet, aslında yani yalnız kalmakla yalnız hissetmek benim için mesela çok ayrı yerlerde burada.
Hmm.
İkisi çok farklı şeylermiş gibi hissettiriyor. Ee, eminim gitgide derinleştikçe de bunu göreceğiz ama siz daha da derine inmeden önce kimsenin kafasına tam bir şeyler oturmadan en son kendilerini ne zaman yalnız hissetmişler ve sonrasında ne yapmışlar e, bu yalnızlık hissiyle diye bir yorum çağrısı yapmak istiyorum.
Hmm.
Siz de cevap vermek isterseniz belki.
Evet, çok güzel. Hmm. Yani benim yalnızlık deneyimim aslında sanki e, bir kere şu, bu yorumu yazarken şu ortaya çıkacaktır zaten. Bu bir tür kalibre sorusu aslında. E, yalnızlığınızı en son hissettiğinizi yazdığınız zaman ondan sonra verdiğiniz tepki o duygudan e, uzaklaşmak üzere bir kaçış tepkisi mi oldu? Mesela yalnız hissettim, hemen işte birini aradım. Yalnız hissettim ve hemen e, kalktım, işte spor yapmaya başladım gibi bir şey mi oluyor? Veya uyudum gibi. Yoksa e, kaçmadığınız bir duygu mu? Bu aslında yalnızlıkla kurduğumuz ilişki anlamına geliyor bu. Ee, eğer kaçmadığınız bir yerse yalnızlık sanki iyi bir yer gibi. Çünkü e, ya bu konu çok derin, çok katmanları olan bir şey ve e, bir böyle şeyle gitmek galiba daha iyi. Böyle parça parça gitmek daha iyi. Bir taraftan şimdi bir taraftan Tarkovski'nin dediğini ortaya koyduk. Dedik ki Tarkovski, ki ben de katılıyorum, yalnızlık iyi bir şeydir dedi. Yani zaman zaman yalnız kalabilmek. E, Winnicott da diyor ki kalabalıkların içinde yalnız kalabiliyorsan olmuşsundur demektir diyor.
Hayda şimdi. Ee, yani e, o zaman yalnız kalabilmek için kalabalığa da mı ihtiyaç var aslında? Bir sürü konu var. Şimdi şuradan başlayalım. Yalnız kalabilmek, yani kendi ruhunu duyabilme alanı diyelim buna. Kendini dinleyebilmek diyelim. Apayrı bir kavram yaratıverelim. Ee, diye bir önemli bir ihtiyacımız var bizim Cansın. Kendimizi duyabilmek. Şimdi kendimizi duyamadığımız zaman e, sıkıntılar çıkmaya başlıyor hayatımızda. Biz aslında terapi odasının o dört duvarının e, tasarlanma amacı aslında kendini duyabileceğin açılarla konmuş gibidir o duvarlar. Hani böyle yarasalar öyledir ya, uçarlar, e, etraflarını göremezler, kördürler, ses verirler, yankı alırlar ve kendilerinin nerede olduğunu anlayarak uçarlar. Bir tür terapi odasının duvarları da böyle tasarlanır aslında. E, o ruhsal alanı bulmaya, keşfetmeye çalışırız. Peki o zaman biz ne zaman yalnızlıktan kaçıveriyoruz? Ruhsal alanımız bir tür konserveye konmuş bir turşu gibi düşün, bir şey gibi. İlk kapağını, uzun yıllardır oradaysa ilk kapağını açtığında böyle kötü bir koku gelir üstte. E, sonrasında içinde başka şeyler vardır. E, biz eğer kendi ruhsallığımıza temas ettiğimiz yerlerde bir takım travmalar, rahatsızlıklar varsa o kötü koku gelmesin diye burnumuza kapağı açmamayı ve kendimize kalmamayı tercih ediyor olabiliriz. Yani sen başta açılışta dedin ki karanlıklarımıza ışık tutan bir şey mi yoksa karanlığımıza çeken bir şey mi dedin işte mesela. Evet, bizi bir karanlığa çektiği doğru. Ee, ama bu karanlık kötü bir yer mi? Ee, orası soru işareti. Yani bizim, ben sana bakıyorum şu an ve gördüğüm tarafların var ya da senin beni, izleyicilerin beni gördüğü taraf var. Ama göremediğiniz taraflarım da var içinde. Yaralı olan yerlerim var. Kendimin bakmayı hiç sevmediğim yerleri ve muhtemelen ve muhtemelen bakın çok böyle vurarak söylüyorum. Sizin ben de gördüğün zaman benim göremediğim karanlık yerlerim var kendimde.
Ee, işte oralar beni çok rahatsız ediyorsa bir yerde artık, e, ben bütünüyle kendi ruhsallığımdan kaçmaya başlayabiliyorum ve hayatı yalnız kalmamak üzerine tasarlayabiliyorum. Ee, işte neden biz bugün bu kadar işte sosyal medyayı kullanıyoruz? İşte ruhsallığımızdan kaçmak için. Hani de diyorlar ya işte sosyal medya bizi mahvediyor falan. Ee, aslında sosyal medya kendisi yapmıyor bunu. Ee, biz kaçmayı tercih ediyoruz aslında ve kaçmak için her şey kullanılabilir. Alkol de kullanılabilir, aşırı alkol yani. Sosyal medya da kullanılabilir. Her şey kullanılabilir. Şimdi dolayısıyla birinci katman bu. Ee, kendimizi duyabilmemiz hali. Peki kimimiz, bu da ikinci boyutu bence ki çok önemli. Kimimiz kişilik örgütlenmemiz gereği Cansın, başka ötekiyle bir arada oluverdiğimizde kendimizi saklayarız. Ve bu kişiler başkalarının olduğu yerlerde hiçbir zaman kendi seslerini de duyamazlar. O yüzden bu kişilerin kendi ruhsallıklarını duyabilmeleri için çok uzaklaşmaları gerekiyordur ötekinden. Oraya gittiklerinde de içten içe bir yalnızlık, böyle kötücül bir yalnızlık duygusu da hissetmeye başlarlar bir noktadan sonra. Bir tür şey gibi düşün. Denizdesin, açılmışsın. İnsanları orada bir deniz feneri gibi görüyorsun. Böyle uzaktaki ışıklar. Nispeten sakinleşiyorsun ama bir noktadan sonra bakıyorsun ışıklar sönmüş. Eyvah, kimse beni bulamayacak duygusu. Freud aynı bu duygudan bahseder. Kimse beni bulamayacak korkusu. Mesela çocuğun en sevdiği duygu galiba buralarda ben de böyle içim biraz titremeye başladı. Galiba benim de buralarla ilgili bir şeyim, hikayem var. Ee, der ki Freud, çocuğun en sevdiği oyun şey, hmm, C oyunudur. Saklanır, böyle C yapar çocuk. Yani gider, e, orada çocuğun içinde böyle çok kötücül bir korku oluşuverir gittiğinde. Şu an beni göremediğinizde olan bir korku varsa içinizde. E, ve geri geldiğinde oh geri geldi der çocuk. İşte eğer biz e, kendimizi duymak için uzağa çekilmemiz gerektiğinde çok orada kaldığımızda da korkmaya başlıyorsak bu bizim kişilik örgütlenmemizle ilgili olan bir şeydir.
Hemen aklınıza gelen şeyi söyleyeyim. Bu ideal bir konum mudur? Aslında uzun vadede değil. Ara ara gidip kendinizi duymak belki iyi olabilir ama gerçekten aradığımız şey bir ilişkinin içinde de kendinizi duyabilmeniz. Bunu da Winnicott diyor işte. Ötekiyle bir arada olduğunda bile kendini duyabiliyorsan, kaybetmiyorsan işte o zaman yalnızlığını en böyle, böyle keyifli haliyle yaşayabiliyorsundur. Kendini yaşayabiliyorsun bir ilişkide demektir. Ee, işte biz neredeyiz? Buna bakmak lazım. A. Yalnız kalamama hali. B. İnsanlarla kalamama hali gibi. Gitme, uzaklaşma ve korkup e, geri gelme. C. İnsanlarlayım ve kendimi de duyabiliyorum. Manipüle olmadığımı, domine olmadığımı, ötekine uyumlanmadığımı hissedebiliyorum hali. Ve ötekini de duyabiliyorum hali. Çift taraflı akabiliyor. İşte belki yoruma bunu da ekleyebilirsiniz. A'da mısınız? B'de misiniz? C'de misiniz? Ben neredeyim? Ben galiba B, C arasında bir yerdeyim. Yani evet C'deymişim gibi hissediyorum ama bazen böyle etraf, yani en konfor hissettiğim yer B. <laughs> Kabul ediyorum. Ee, ama son zamanlarda hayatımda C'de de vakit geçiriyorum galiba. Ee, ama bir on yıl sonra ne olacak halim bilmiyorum. Sen neredesin?
Ben de B'deyim galiba.
B.
B'de gibi yakınım yani.
Ben de öyle düşünüyorum senin için. Ece?
Öyle mi?
Sen B küp.
<laughs> Evet.
Söyle Ece, bir duygu ver.
Yorumsuz kalıyorum ben yine.
Evet. Çünkü insanların içinde kendini ortaya koyarsan çok ayıp bir şey olur.
Ben yokmuşum gibi.
<laughs> Büyük bir sessizlik. Evet, aslında biz tabii psikoloji alanında bakıyoruz yalnızlığa ama tüm dünya için çok kilit bir noktada olduğunu düşünüyorum yalnızlığın. Ee, özellikle gençler için de bu çok yaygın olabilecek, tehlikeli bir durum olabilir bahsettiğimiz tüm konular ama bununla ilgili iki tane çalışma yapılmış. Bu noktada oradan da bahsetmek isterim. <laughs> Dünya Sağlık Örgütü iki bin yirmi birde yayınlamış bu çalışmayı ve yalnızlık dünya genelinde küresel bir halk sağlığı krizi olarak değerlendirilmiş. Yani ciddi bir problem olarak. İngiltere'de de iki bin yirmi üç yılında yapılan bir çalışmada da her yedi kişiden birinin kendini sıklıkla yalnız hissettiğini, on altı yirmi dört yaş arası bireylerde de bu oranın yüzde yirmi altıya kadar çıktığını söylüyor.
Evet.
Aslında çok gerçekten kilit bir noktada yalnızlık.
Çok güzel. Evet. Çok enteresan. Bir başka yerden baktığında da hiç yalnız kalamadığımız bir çağdayız ya. Sürekli bildirim geliyor, WhatsApp'tan yazıyorlar deriz değil mi? Hadi bu para Paradoksu neyle açıklayacaksın o zaman? Ee, sürekli iletişimde oluyor olmak demek, kendinizi o ilişkinin içine getirdiniz demek değildir aslında. Ruhsallığınızı ilişkinin içine getirir ve bunun yankısını alırsanız yalnız hissetmemeye başlıyorsunuz. Ama sosyal medya ya da yüzeysel etkileşimler diyelim, e, sizin ilişkiye kendinizi getirmediğiniz, e, onun için bir alan açmadığınız, ötekinin de zaten böyle bir beklentisinin olmadığı bir buluşma oluveriyor. O yüzden aslında yalnız hissediyorum demenin buradaki sanki şunu demiş Dünya Sağlık Örgütü'nün araştırmasındaki kişiler. E, kendimi, beni duyan kimseyi e, bulamıyorum hayatımda demektir. Duyamamanın da iki yönü var değil mi? Bir, konuşmama, iki, duyulmama. Ee, işte biz iletişimi e, etkileşim zannettik galiba. Ee, ama öyle değil aslında.
Yani aslında tabii ki çok yönlü bir şekilde neden, nedir'i konuştuk. Yani belki yalnızlıktan çok daha farklı alanlara bakabileceğimiz şeyler var. Ama merak ettiğim şey bir de şu. Yalnızlık hisseden insanlar, bunlardan bir tanesi de ben ara ara hissediyorum. Ee, bu durum benim için ne anlama geliyor ve bu, buna nasıl yaklaşmam lazım? Nasıl baş edebilirim mi demeliyim?
Evet. Evet. En kitabın ortasından söyleyeyim. Bu şu demek. E, iki tane sebebi olabilir yalnız hissediyor olmanın sebebi Cansın. Bir, e, aslında kendi hikayenle ilgili seni zorlayan şeyler vardır. Ve sen bu şeylerden uzaklaşmak için ötekiyle etkileşim kurmak istemişsindir. E, ve ötekine de kendini getirmek istemiyorsundur. Çünkü kendinden uzaklaşmak için zaten ilişkileniyorsundur insanlarla ve ille de romantik ilişkinle. Biz bazen böyle ilişki kurarız. Kendimizden uzaklaşmak için ilişki kurarız. Seks bile böyledir biliyor musun? Seks duygusal yakınlaşma değil. Bazen duygudan uzaklaşmak için yapılan şeydir. İnsanlar böyle aslında. Çoğunluğu böyle yapar hatta. Ee, ikinci sebepse e, sen aslında e, ilişkiye girdiğinde kendini duyuyorsundur falan ama bir kişilik örgütlenmesi dediğim bir patern vardır. Ötekiyle ilişkilerini verdiğinde ona uyumlanmak gibi bir yol benimsemişsindir hayatında.
Kendini geriye çekmek gibi. Bu durumda da kendini ilişkide ortaya koymazsın. Ama birinci sebep, ama ikinci sebepten de olursa olsun kendini ilişkiye getirmezsen, üçüncü sebep de var, partnerin tabii seni duymuyor olması, ama sadece partner değil ki, ben de duymuyorsam, Ece de duymuyorsa, arkadaşların da duymuyorsa bu senin getirmemenle ilgili bir durum olabilir. Çünkü partnerin duymuyorsa sen kendini o ilişkiden alıp koyarsın zaten eninde veya sonunda. Dolayısıyla iş sende bitiyor hikaye. Ya bu karanlığımın altında ne saklı? Ya da ben bu ilişkide niye bu kadar çok uyumlanıp kendimi yok ediyorum? İşte bu hangisi? Bir başka katmanda oluştu bakın. Siz ilişkinizde hangisisiniz yani? Yalnız hissediyorsanız bu ikisinden biri benim bildiğim. Başka bir neden bilmiyorum ben açıkçası. Ama bir şeyi vurgulamak da istiyorum. Evet, bununla ilgili ne önerdiğime geleceğim. O burada dursun şöyle bir boşluk içinde ama yalnızlık duygusunun derinliğini den kaçıyormuş gibi hissediyorum kendimi. O ürperten, o ilk yalnızlık konusunu açtığında benim böyle yüzüme gelen bir ürperme duygusu. Ee, galiba bizim hayatta en çok korktuğumuz duygu yalnız kalmak. Çünkü yalnız olduğumuzda e, bir tür biz ötekine bakarak nerede olduğumuzu anlamayı öğrendik ilk doğduğumuzdan beri. Gözlerine baktık, neyiz? Bir kere şunu öğrendik, yani yaşadığımızı ona bakarak anladık. Kendimizin var olduğunu ona bakarak anladık. Ayna diyoruz ya, aynı ayna gibi. Fiziksel ayna bizim bedenimizi görmemize yarıyor ama ruhsallığımızı hissetmemizi sağlamıyor. Siz aynada kendinizi görseniz bile kendinizi var gibi hissetmezsiniz. Ama ötekisinin gözünde görülür olduğunuzda var olduğunuzu hissedersiniz. Burada bu, bu şeyden mutlaka bahsetmek istiyorum. Hatta ne olur açıklamaya ekleyelim Cansın. Bir Zamanlar Anadolu'da filmi. Ve e, çok evet e, tam oramızda konuşan bir film. Ve oradaki doktorun e, senin açıklamaya düşeceğin dakikadan itibaren ki sahnelerine baksınlar ve kendini aynada görememek ne demek? Tam bunu orası anlatıyor. Zaten Nuri Bilge de e, doktor karakteri o benim diyor yani. Kendimi yazdım orada, oyna şey yaptım diyor aslında. Çektim diyor.
Ee, ve hatta Nuri Bilge yine şey diyor, ben de arkadaşım gibi Nuri Bilge Ceylan diyor ki e, insanı, ben film çekiyor olmamın sebebi insanın o korkunç yalnızlık duygusundan çıkabilmek için e, aslında film çekiyorum diyor. Ben aslında film çekmeyi sev- sevmiyorum demiyor da e, asıl bana şey yaptığı kısım burası diyor. Yoksa göz önünde olmayı sevmiyorum diyor öyle. Ee, işte oradaki gibi ruhsallığımızı kanıtına bir tür ihtiyaç duyuyoruz. Bu kanıtı alamadığımızda ötekinden, annemizden veya bugünkü hayatımızdan bir garip bir şekilde kendimizi kaybolmuş hissediyoruz. Ee, bu kaybolmayı şöyle tarif edebilirim. İşte denizde ışıksız bir yerde kaybolma duygusu. Bir arkadaşım benim dalgıç, profesyonel dalgıç, şey diyordu bana, e, şey duygusunu deneyimlemeyi çok seviyorum diyordu. Gidiyorum gece yarısı dalıyorum, e, tek başıma dalıyorum ki normalde tek başına dalmak kurallara uygun değildir. Tek başıma dalıyorum. Işıklar var, kafa ışıklarımız. Onu da kapatıyorum. Ee, işte şeyi de kapatıyorum. İşte ses çıkartan vücudumdaki şeyleri. Öyle suyun altında duruyorum diyordu mesela. İşte orada gelen ürpertiye temas etmek istiyor galiba. Kimse beni bulamayacak alanından biz çok korkuyoruz. Ben bundan bahsettiğim an içinizdeki bir yer oluyorsa, böyle titriyorsa şanslısınız ki o duygunuza temas edebiliyorsunuz ve o duygunuzu aslında taşıyabiliyorsunuz demektir bence. O zaman o, o matruşkayı açma, onun altında başka neler var diye bakmak için de iyi bir fırsat demektir. Yalnızlık insanı en çok besleyen, büyüten duygudur bana kalırsa. Bu korkuyu aşarsanız orası size müthiş şeyler anlatacak kendinizle ilgili. O yüzden bu, bu korkuyu küçümsemiyorum. Çok saygı duyuyorum. Çok, ben de çok korkuyorum. Ee, ama bununla birlikte orayı hissetmeden de ilişkiye gelebilmemiz mümkün değil demek istiyorum. Ve şimdi gelelim buraya. Öneriler, aslında bu biraz öneri oldu. Ee, yalnız kaldığınızda içinizde oluşan duygulara kulak verin. Bunları yazın, videoya çekin. Ama oradaki yankılar, özel bir takım yankılar duyacaksınız. Bunları bence önemseyin. Sonra bunları ilişkiye getirip ilişkide bunlar adına konuşmayı deneyin. Çok büyütecek bunlar sizi. Ee, üçüncüsü, Ki bence şifre, yani kutuyu açtığınızda ne göreceğinizi size tarif ediyorum. Karanlığınızın kutusunu. Bir şey var hayatınızda. Bakın burada bizi izleyen herkes. Ayrı ayrı bir şey var kutularınızda. Senin ayrı, senin ayrı, Cansın senin ayrı, Ece ayrı bir şey. O en çok korktuğunuz şey. Ve kutuyu açtığınızda ilk o korku gelecek gözünüzün önüne. Ve işte o yüzden yalnızlığınızdan korkuyorsunuz. Peki benim hayatımdaki en çok korktuğum ve içten içe sürekli e, kaygı hissettiğim ve ona yakalanmamak için bir şeyler yaptığım korkum ne? Onu bulmak bence çok önemli. Benimki ne? Evet, burada bulabilecek miyim? Galiba ve tuhaf biri olduğumu düşünüyorum. Ee, ötekinden sevgisini hak ettiğime tam inanmama galiba. Benim kutumda karşıma çıkan ambalajım. İşte o, o duyguya girmemek için yalnızlığa da girmek istemiyor olabilirim zaman zaman. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, ben de şöyle içime bir baktım. Sayenizde sordum kendime en büyük korkularımı. Ama bir yandan da burada hızlıca söyleyebileceğim en temel şey kendi sesimi duymaktan korktuğum nokta benim için yalnızlığın en bastır bastır geldiği yer oluyor galiba.
Hmm.
Ee, o yüzden tüm bu söylediklerinizi dinleyeceğim ve kendimi dinlemeye daha çok alan açmaya söz veriyorum burada da. Umarım izleyenler de kendi sesinden bir parça bulabilmiştir. Biraz cesaret olması galiba burada çok önemli, cesur olabilmek.
Evet.
O yüzden çok teşekkür ediyorum paylaştıklarınız için.
Ben yine bir şey ekleyeceğim.
Tabii ki.
Ee, çağrışımlar çok değerlidir bizim <laughs> alanda. Çağrıştığına göre onu o bir şey anlatır bilinç dışıyla ilgili. Ben çocukken şey hayali kurardım. Bakın çocukluk hayalleriniz de çok önemli olabilir. Ee, kuyu. Bir kuyunun içinde sonsuza kadar düşüyor olduğumu hayal ederdim. Ee, Ve bundan çok korkardım. Sonsuza kadar bir kuyudan, sonsuz duygusu öyle korkuturdu ki beni. Ee, ve ara ara bunu düşünürken bulurdum kendimi. Galiba kutumdaki ambalaj bu belki işte. Hiç kimse beni bulamayacak duygusu galiba. Asıl ambalaj buymuş galiba. Bakın ambalajı açmayı denediğinizde bir yanılırsınız, iki yanılırsınız ama üçte dörtte galiba altındaki gerçek korkunuz çıkar dışarı. Yani galiba benim bütün hikayemde işte kimse beni bulamayacak kadar uzaklaşmamak için insanların gözünde bir şeyler yapmaya çalışmak olabilir belki. Tamam, daha konuşmuyorum. <laughs>
Teşekkür ederiz bu son özellikle değerli paylaşımınız için. Tekrar altını çiziyorum. Cesaret bence bu çok önemli bir şey. Bu kapıları açmak için.
Evet, evet.
Hepimize cesur günler diliyorum açıkçası. Benim için çok önemli bir konu. Ve yeniden çok teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için. Benim için çok keyifliydi yine her zamanki gibi. Görüşmek üzere.
Benim için de. Görüşmek üzere.